Minik Sincap Mira ve Dört Mevsim Dostluğu.
Bölüm bir. Ormanın Yüreği. Gökkuşağı ormanı sonbaharın en güzel günlerini yaşıyordu. Altın sarısı yapraklar ağır ağır dallarından kopup rüzgarın tatlı dokunuşuyla savruluyor, koca gövdeli meşe ağaçları dallarının arasına güneş ışığını saklıyordu. Bu ışık dallardan süzülürken orman bir masal diyarına benziyordu. İşte bu büyülü ormanda küçük, tarçın rengi tüyleri olan sevimli bir sincap yaşıyordu. Adı Mira'ydı. Mira sabahları erkenden uyanır, patilerini gererek yuvasının küçük kapısından dışarı bakardı. O sabah da öyle yaptı. Gözleri pırıl pırıl parladı. Yuvasının çevresinde rüzgarla savrulan yapraklara bakarak mırıldandı. Bugün harika bir gün olacak. Annesinin sesi yuvanın içinden geldi. Mira, kış kapıda. Bol bol palamut toplamamız gerek. Yoksa kar yağınca yiyecek bulamayız. Mira, annesinin sesini duyunca sepetini sırtına astı. Minik yüreğinde hem heyecan hem sorumluluk vardı. Çünkü Mira, ailesinin kış boyunca aç kalmaması için palamut toplamayı bir görev bilirdi. Merak etme anne, bugün en iri palamutları bulacağım. Annesi gülümsedi. Mira, sevinçle ormanın içlerine doğru yola çıktı. Gökkuşağı ormanında yürümek bile bir maceraydı. Ağaç gövdeleri o kadar büyüktü ki Mira başını kaldırınca dalların ucunu göremezdi. Kuşlar dallarda cıvıldar, kelebekler renkli kanatlarıyla dans ederdi. Mira bunlara kısa bir süre hayran hayran bakar, sonra sepetini hatırlayıp yola devam ederdi. O gün Mira en eski meşe ağacına kadar yürüdü. Bu ağacın dalları kalındı ve her yıl en iri, en tatlı palamutlar burada yetişirdi. Minik elleriyle ağaca tırmanmaya başladı. Dallarına vardığında sepetini önüne koyup birer birer palamutları toplamaya başladı. Zaman hızla geçti. Mira yorulmuştu ama sepeti dolmaya yaklaşmıştı. Tam son palamutları yerleştiriyordu ki dalların arasından ince bir ses duydu. Mira! Mira şaşırarak aşağı baktı. Kar beyazı kürkü, kocaman kulakları ve ürkek bakışlarıyla tavşan Lilo aşağıdan ona sesleniyordu. Lilo'nun gözlerinde korku ve yorgunluk vardı. Mira hemen sepetini tutup aşağı indi. Lilo'yu yakından görünce içi burkuldu. Lilo, iyi misin? Çok solgun görünüyorsun. Annem hastalandı Mira. İki gündür yiyecek bulamıyoruz. Kar da erken yağdı. Bütün otlar dondu. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mira sepetine baktı. Sepet, kışın büyük kısmını geçirmelerine yetecek kadar doluydu. Eğer Lilo'ya verirse yeniden toplaması gerekecekti. Ama Lilo'nun gözlerinde gördüğü üzüntü Mira'nın kalbinde ince bir sızıya dönüştü. "Bekle," dedi Mira kararlı bir sesle. "Senin annen de benim annem gibi değerli. Aç kalmanıza izin veremem."
Hiç tereddüt etmeden sepetinin yarısını Lilo'nun önüne boşalttı. Tavşan, Lilo önce şaşkınlıkla Mira'ya baktı, sonra yavaşça gözleri doldu, minicik patileriyle Mira'nın elini tuttu. Sen, sen harika bir dostsun Mira. Sen de öylesin Lilo. Bu orman hepimiz için. Paylaşınca daha güzel. Mira, palamutların kalanını sepetine koyup yuvasına döndü. Akşam annesi onu kapıda karşıladı. Mira annesinin gözlerinin içine bakıp gülümsedi. "Bugün en güzel palamutları buldum anne ama daha önemlisi en güzel dostluğu buldum." Annesi Mira'ya sarıldı. O gece Mira penceresinden yıldızları seyrederken kalbi sımsıcaktı. O gün Mira öğrendi. Paylaşmak, karın en soğuğundan bile daha sıcakmış.